Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Yani bu kutuların hepsini açacağız ama mega kutular değil tabii. Oradaki ücretsiz kutuları. Şimdi bunu açtık. Bir şey vermedi, jeton katlayıcı. Tamam. Şimdi büyük kutuyu açıyorum. altmış altı, altı ama bir şey verdi. El primo tamam. Bir şey, bir şey yok. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok sevinirim yani bunları yaparsanız. Bir tane daha açtım, elli beş dedi. Bir şey gelmedi. Yine bir şey gelmedi. Evet, şimdi seksen dedi, yine bir şey gelmedi. elli dedi, yine bir şey gelmedi. Büyük kutular bitti. Evet, şimdi devam ediyoruz buradan. Ardından buradan devam ediyoruz. Evet, biraz daha hızlı açacağım. Full katlayıcı veriyor. Ve Jackie de geldi. İkinci karakterimiz. Ana, ben kupa yolunu unuttum ya. Hemen şu an kupa yolunu alacağım. Kupa yolunda Bull'u alıyorum. Ve Bull dönerek geliyor. Bu benim ikinci hesabım arkadaşlar. Şunu açalım. Bir şey verir mi? Yok. Sonra bunu açalım. Ne yaptık? Tamam. Sonra bunu alalım. Kime verelim? Ver Jackie'ye. Sonra bunu alalım. Sonra Jessie'yi alalım. Ve Jessie de geldi. Şu an kaç karakter oldu? dört karakter oldu, evet. Bunu, bunu kime verelim? Jessie'ye verelim. Sonra büyük kutuyu açtım. Ver buradan bir şey. Ver. Vermedi. Şu savaş kutusundan bir şey gelir mi? Bundan da gelmedi. Evet. Bunu, şunu alalım. Soygun da açıldı. Evet. Şunu alıyoruz. Kime versek? Jessie'ye vereceğim. Çünkü Jessie'nin bir seviyesi hiçbir işe yaramıyor yani. Etkinlik bileti. Ve Brock da geldi. beş karakter oldu. iki saat dönüyor. Tamam. Devam ediyoruz. kırk dokuz kutu var. Gelir mi bir şey? Bence gelir yani.
Evet. Devam ediyoruz açmaya. Hala bir şey vermedi. Ver işte bir şey ya. Şu otuza kadar bir şey vermesi lazım. otuza kadar verirse bir şey güzel olacak. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Oğlum hiçbir şey vermiyor ya. Aha, dediğim anda Rosa geldi. Rosa döne döne geliyor ve şimdi devam ediyoruz. Sürekli jeton katlayıcı verdi ya. Çok bol bol jeton katlayıcımız oldu. Bir şey yedi seviye yapabiliyoruz mu acaba? Yapamıyoruz. En fazla altı oldu. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hala bir şey vermiyor. Ver artık bir şey. Ver ver. Vermiyor, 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 vermiyor. Son yirmi kutuya giriyoruz. Ver artık. Ver artık. Ver artık. Lan ver işte ya. Ver alt tarafı bir süper ender bir şey ver yani. Efsane ver. <laughs> Efsane gelmeyecek kesin yani. Bir süper ender de ver yani şu son kutularda. Yani ver. Ver, ver hadi, ver hadi, ver hadi. Ver be, ver be. Gelir mi? Gelmedi. Olur mu? Olmadı. Evet. Artık son kutular. Son dört kutu. Yok. üç iki. Son kutudan bir şey verecek mi? Ve basıyorum. Yine vermedi bir şey. Tamam. iki bine yakın altınımız oldu. Yeni diyor. Ne geldi? Bunu verdi. Tamam.
Evet arkadaşlar. Yani altı karakter çıktı. Şu güç puanını alsam mı diye düşünüyorum da. Hmm. Marketten alabileceğimiz bir şey yok. Yani. Şimdi bir maç yapayım. Sonra videoyu bitiririm. Kimle maç yapsam? Hmm. Bugün mağarası var. O yüzden bu ile. Ha, bir de yükseltmeleri yapayım önce bir. Şu bulu mesela basayım. üç seviye oldu. El Primo kaç olacak? El Primo o da dört oldu galiba, evet. Brock kaç olacak? üçüncü seviye Brock. Ondan sonra bu kaç olacak? Bu da dört oldu. Jack'e bir bakalım.
You look good. How do you like them apples? Tempest Florale! Tempest Florale!
İki, iki seviye bu da. Yani böyle. Şunları da yükselteyim hatta. Shelly'yi yükselt. Tamam. Colt'u yükselt. Bir daha yükselt Colt'u.
Check out my gun!
beş seviye oldu.
Sweet sound!
Evet, bu kaç? dört oldu. Tamam. Hesabın son hali böyle. on bir tane savaşçısı var. Yani şimdi bir savaşa girelim. Bull'la. Bull. Ama ya da Bull'la girmeyeceğim zaten. Sıfır kupada yani zaten botlar olduğu için keyifli bir maç olmaz. O yüzden mağara arasına Shelly ile gireceğim. Yani bu maçtan sonra da videoyu bitireceğim. Ve videoya like atmadıysanız hala like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Evet. Şu kutuyu da alıp ortaya gireceğim. Yani bu kupa da düşük ama ne yapalım. Hesabın en yüksek kupalı karakteri.
Yürü git Max. Evet, Max'i de aldık. El Primo ne yapıyor? Evet, El Primo'yu da aldık. yedi yükümüz oldu. Bayağı seri katile bağladık yani. Evet, orada da böyle atmazsın. Aha. Adam oraya gitmiş. Anladım, burada çıkmasaydın olmuyor muydu? Evet, sekiz yükümüz oldu. Aha. Sen kendini belli ettin şimdi. Bir de bana sıkmaya çalış. Yürü git. Sen kimsin? Aha, adam beni aldı lan. Hiç canıma bakmamıştım. Öyle full rushladım. Adam beni aldı. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz bir dahaki videoda. Daha çok kutu açılımı gelmesini istiyorsanız bu videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın.